Türk futbolu, çok yönlü ve emosyonel bir spor dalıdır. Bu dokuzluluğumuzun en dramatik ögelerini oluşturan rakiplerimizden ikisi, Galatasaray ve Fenerbahçe'dir. Ezeli rekabetleri, her iki takımın da tarihin derinliklerine dayanır. Ancak bu hikaye 1905'te başlar, aslında dostluktan başlayan bir ilişkidir. O zamanki kulüplerin başlangıçları, İstanbul'un kültürel yapısıyla derli topluydu ve Galatasaray ile Fenerbahçe'yi bir araya getiren bağ, hep bir hayale bağlıydı. Ancak 1959'daki büyük skandalın ardından, bu iki takım arasındaki ilişki değişti, şike iddiaları ve hakem hataları rekabetin kalbine girdi. Bugünün mücadelesinde de bu tarihler, her zaman gündemin üstünde kalır. Yönetmen Graham Souness'in 1993'te oynanan bir maça bayrak diktirmesi, iki takımla arasındaki psikolojik savaşın bir başka anıydı ve halen taraftarların arasında tartışılmaya devam etmektedir. Fenerbahçe'nin 1987'de Galatasaray'a karşı kaybedeceği olan 6-0 maçında da bu rekabet gözle görülür duruma girdi, tartışılan skorlar hala güncel bir konudur. Büyük rekabetteki en tartışmalı kararlardan biri, futbol unutmuyor'un ardından Fenerbahçe'nin kazandığı kupayı, Galatasaray'ın 5 maçlık galip getirdiği rakibine verirken, kupa sahanına dikilen bir bayrağa sahne oldu. 1973'ten beri rekabetin en önemli ögelerini oluşturan tribün savaşları da bu hikaye içerisinde önemlidir. İki takımın bitmek bilmeyen mücadelesi her maçın gidişatını etkiler. Haksızlık tartışmalarının çoğu, daha sonra şike iddialarına sahne olacak bir skandala ulaşıyor. Ancak büyük rekabetlerin gerçek yüzü ancak tarihe bakıldığında netleşir.